Söylenebilir?
Şimdi özellikle Avrupa'da yaşanan bir takım terör saldırılarıyla paralellikler kuruluyor. Yani İspanya'da, Londra metrosuna benzer şekilde hatırlayacaksınız bir takım saldırılar yaşanmıştı. O da muazzam bir e, işte kaosa e, veya bir travmaya sebep olmuştu Avrupa toplumunda. Benzer bir olayın e, Türkiye'de meydana geldiğini ve ölçeğinin çok büyük olduğuna dair birçok haberler e, yapıldı. E, yani genel manada Türk halkıyla e, işte empati yapma çabası bir tarafta, ama diğer tarafta sanki e, özellikle Avrupa'da bir birkaç ülkenin böyle e, ana akım e, medyasında e, Türkiye'de yaşanan bu terör saldırısını biraz politize etme çabası e, gözlerden kaçmadı. Özellikle Fransız ve Alman medyasında e, bu yaşananlardan e, Türkiye'de işte iktidara bir takım siyasi e, maliyetler üretme çabası gözlerden kaçmadı e, işin açıkçası. E, diğer taraftan da e, bu Türkiye'nin işte Suriye politikasıyla alakalı e, olabileceğine dair analizler benzer şekilde yer aldı. E, benim biraz garipsediğim e, olayların rapor edilmesinden çok Ee, özellikle bazı basın organlarında, yabancı basın organlarında e, işte genelde H D P'nin çizgisine yakın e, bir takım e, işte siyasi söylemlerde bulunulmasıyla e, itham edici e, bir takım e, yazıların çıkması oldu. Bu aslında bizim bir süredir fazlasıyla alışık olduğumuz bir durum. Yani e, Türkiye'nin e, Türkiye'ye yönelik e, ciddi bir şey söz konusu, bir e, yani ön yargı birikmesi özellikle Avrupa basınında e, bir takım e, Amerika'yı da dahil edebiliriz. Bir ön yargı birikmesi söz konusu. Bu tür olaylarda e, olayların objektif olarak aktarılmasından çok e, daha çok e, siyasi olarak tartışmayı büyütecek e, bir takım böyle spekülatif e, şeylere muhabirlik, e, haber anlayışı e, fazlasıyla kullanılıyor. E, ben şahsen özellikle bir takım e, işte Fransa ve Almanya olmak üzere başta e, basın kurumlarının bu yaşanan acı e, saldırıyı e, politize etme çabalarını şahsen fazlasıyla yadırgadım.